Dostlar, Bayarici kanalına hoş geldiniz. Arıcılık güzel bir uğraş, güzel bir meslek, güzel bir çalışma. Gayet zevkli. Ancak bir de arılarımız kışın ölmese, bununla birlikte kara petekler de olmasa arkadaşlar. Kara petekler her arıcının önemli bir problemi. Maalesef peteklerimiz zaman geçtikçe kararıyor. Arıcı dostlar da bunlardan sıkıntı duyuyor. Çünkü kara petekler, petek gözleri daraldığı için arılar oradan daha küçük doğuyorlar. Hastalık bulaşması söz konusu olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kara petekleri istemiyoruz. Ben bu kovanıma ilave takmıştım arkadaşlar. Bu kovanım geç gelişti. İlaveye petekler taktım, ham petekler, ama ham petekleri henüz işte birkaç arı üzerine çıkmış. 5-10 arı var. Henüz ilaveye çıkmadılar arkadaşlar. Bu kovan diğerlerine göre oldukça geç gelişti değerli arkadaşlar. Diğerleri yolu yarı etti. Bu kovanımız maalesef henüz işin başında. Peki bu kovandan hem bal alalım hem de kara peteklerimizi yenileyelim. Nasıl olur bu iş? İşte kara peteklerden kurtulmanın en ballı yolu diyorum ben buna. Kara peteklerimizi ilaveye çekeceğiz değerli dostlar. Öncelikle şu üstteki çıkıntıları alıyorum hemen. Arımız 9. çerçeveyi de sarmış durumda değerli arkadaşlar. Sıkışmasın diye ilaveyi koymuştum birkaç gün önce. Ancak düşündüm ki bu kovanda kara petekler var mı? Evet var. Arılar kara petekleri daha erken doldurmaya istekliler mi? Tabii istekliler. Ben de bu kovandan bal almak istiyorsam ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Siyah petekleri ve yavru dolu petekleri arkadaşlar ilaveye alacağım. Kuluçkaya da ham peteklerden atacağım. İlavedeki bu kara peteklere arılar hızlıca bal koyma eğilimindeler arkadaşlar. Izgarayı henüz koymayacağım. Daha ileriki zamanlarda koyacağım ama siyah petekleri yukarıya çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım değerli dostlar. Siyah bir peteğimiz üstte yeni yeni bal kemeri olmaya başladı. Bunu ilaveye aldım. Şu sağdaki 3 petek daha açık renkli. Onları almadım arkadaşlar. Şimdi sırayla gidiyorum sola doğru. Siyah peteklerden aynen yukarıya almaya devam edeceğim. Mesela bu peteğimizde çok güzel Daha fazla bal konulmuş kemer yapılıyor arkadaşlar. Eğer biz bunu almazsak arı ne yapacak? Kışın bu petekte kışlayacağını varsayarak arılar bu kemerleri dolduracaklar. Aşağıya yavru yapmaya devam edecekler. Eğer nektar akımı güzel olursa ilaveye çıkacaklar. Bizim ham peteklere bal koymaya başlayacaklar. Normal çalışma seyri bu şekilde olacak. Ancak ben bunları yukarı çektiğim için arılar yavruyu işte bir miktar atacaklar belki. Daha sonra da aşağıya çekilecekler. Yavru olarak aşağıda devam edecekler ve bunlara tamamen bal dolduracaklar. Daha önce benzer uygulamalar yapmıştım arkadaşlar. Bu yöntem oldukça güzel çalışıyor. Kara peteğimiz arının gücüne göre bazen tamamen sırlanıyor. Çok güzel doluyor arkadaşlar. Eğer o şekilde isteyen müşterilerimiz, dostlarımız olursa o şekilde de sunabiliriz. Gayet lezzetli, güzel ballar oluyor arkadaşlar. Ancak öyle fazla talep olmazsa da bu siyah petekleri çok güzel süzüyoruz değerli dostlar. Ondan sonra da geri dönüşüme gönderebiliriz. Bu elimdeki petek de siyah ancak o kadar fazla siyah değil arkadaşlar. Bunu da yukarı almak istemedim. Bunu aşağıda bırakacağım. Şöyle bu kalsın. Hem fazlaca polen konulmuş hem de daha güzel açık renkli olduğu için onu bıraktım. Bu petek evet bayağı bir kararmış arkadaşlar. Kapalı yavrusu fazla, yumurtalı bölge var. Bal kemeri olmaya başladı. İşte bal akımı yeni başladı, yeni değil arkadaşlar. Biraz oldu. Bir hafta 10 gün kadar bal akımı gayet güzel geliyor. Çok şükür elhamdülillah. Yalnız işte bu arı geç geliştiği için daha yeni yeni kemerlere bir şeyler koyuyorlar. Biz de böyle bir yönlendirme yaparsak siyah peteklere güzel stoklama yapacaktır arımız. Evet, bu da kararmış bir peteğimiz değerli dostlar. Kapalı yavrular çok güzel. Şöyle bakabiliriz. Polen var. Kırmızı polenler geliyor. Duvar peteğini almayacağım arkadaşlar. Neden? Duvar peteğinde hem stok var. Bunu değiştirmek istemiyorum. Arılar yaz kış burada polen stoku bulunduruyorlar. Rengi de açık arkadaşlar. O yüzden bunu almayacağım. Burada az sayıda yavru var. O yüzden duvar peteğini aynen duvarın kenarında bıraktım. Duvarın bir içine arkadaşlar temel petek attım. Çünkü duvar peteğindeki arılar da diğer taraftan peteği öreceklerdir. Ortaya gelen kısım zaten hızlı bir şekilde kabartılacaktır ve ana arı ona yumurta atacak arkadaşlar. Diğer yavrulu petekleri de yanaştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi en sağdaki peteğe bakıyorum. Bu petekte biraz bal atılmış fakat yavru henüz yok. Diğer petekte kapalı yavru var. Dolayısıyla burada 3 petek kapalı yavru var. Duvar peteğinde bir miktar yavru var arkadaşlar. İlaveye de 4 tane kapalı yavruyu çektim. Siyah peteği çektim arkadaşlar. Onlar da oradan devam edecekler. Yalnız şu sağa gelen duvar peteği yavru yok onda. Dolayısıyla onun hemen içine bir tane ham petek attım. Yine onu da arılar çift taraflı hızlı kabartacaktır ve ana arı yumurta atacaktır arkadaşlar. Şimdi ana arıya aşağıda yumurta atması için 1-2 gün içerisinde kabartılacak 2 adet peteği stratejik yerlere yerleştirmiş olduk. Sağ tarafa da bir ham petek daha veriyoruz değerli dostlar. Orada 8 petek, 9 ve 10. Orayı da 10'a tamamlayalım. Çünkü arı sağa doğru açılım gösterecektir. Evet. Şimdi ilaveye koyduğumuz siyah petekler arkadaşlar hızlı bir şekilde doldurulacak, kabartılacak. Yavrudan sonra gözler derinleştirilecek ve stoklama yapılacak arkadaşlar. Bu şekilde yapılan bir düzenleme oğul yönelimi olan arılarda da çok ciddi engelleyici bir etkiye sahip değerli dostlar. Kovanı çok fazla rahatlatmış olduk. Ana gözü yok. Anamız gayet düzgün yumurtluyor. Dediğimiz gibi zaten sezonu biraz geriden takip ediyor. Eğer böyle yapmasaydık, ham petekler yukarıda kalsaydı muhtemelen ham petekleri yarım yapabilirdi. Bal akışına göre belki biraz daha fazla yapabilirdi arkadaşlar. Ancak böyle yaptığımızda ne oldu? Bu siyah petekleri öncelikle dolduracaklar. Belki tamamına yakın dolduracaklar. Biz buradan 4 tane ham peteği çok rahat hasat edeceğiz inşallah. İlerleyen zamanda artık istedikçe buraya yine ham petek eklemeye devam edeceğiz. Şu suratına da bir tane ham petek koyacağım arkadaşlar. Çünkü buraya siyah peteğin suratı olduğu için mutlaka dalak atacaklardır. Evet sevgili dostlar, benim kara peteklerden kurtulmak için izlediğim yöntem bu. Bunlar dolunca da süzeceğiz ve bunları arılara temizlettirip yalattırıp daha sonra eritmek üzere fabrikaya göndereceğiz.